Bu zamanda flört etmeden evlilik olur mu sizce? Koca eve bakmakla yükümlü, evet. Fakat kadın isterse çalışamaz mı? Eşi namaz kılmıyorsa veya tesettüre girmiyorsa nasıl davranmak gerekir? Bir erkek eşiyle annesi arasında kaldığında kimi tutmalı? Eşini mi yoksa annesini mi?
<laughs> En büyük yaraya efendim limon sıktınız şimdi. Bizim dönemimizde insanlar en fazla iki yüzlüydü. Ama şimdi kaç tane yüzü olduğunu ben bile bilemiyorum. Kadın erkek birbirine eşittir. Vallahi de yalan, billahi de yalan. Asla eşit olması mümkün değil.
Yuvası yıkılmak üzere olan bir aileye ne söylemek istersiniz? Bu tür durumla karşılaştınız mı?
Çok. Özellikle de sosyal medyada sıkça bu sorular soruluyor. Öncelikle iki tarafı dinlemeyi tercih ederim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın bize tavsiyesi odur. Yani kadını da dinleyeceksin, erkeği de dinleyeceksin. Sonra orta yolu bunlara göstereceksin. Kimin hatası var? Mesela en son burada yine Avcılar'da bir kardeşimize böyle bir şahitlik ettim. Dinledim iki tarafı da. Bir tarafı dinliyorsun, diğer tarafın yatacak yeri yok filan. Sonra dedim ki kızımıza da delikanlıya da. Sevdiğim bir kardeşim, yakınları bunlar. Dedim birbirinizden istemediklerinizi, öbüründe de isteklerinizi lütfen yazın. Ve bu yazdıklarınız da efendim bir arada sizinle konuşmak istiyorum dedim. Tekrar burada geldik, evlerinde konuştuk. Yazmışlar neler olması gerektiğini. Şimdi kızımıza okuttum önce. Delikanlıdan söz aldım olması gerekenleri. Kızımızın aşırılarını törpüledik. Olması gerekenleri teşvik ettik. Aynı şekilde delikanlı da. Ve çok şükür bitti bu iş. Eşyaları bile satmaya başladıkları bir anda gitmiştik. Hamdolsun yuva kurtuldu. Ama bir başka yine bizim sohbetlere de devam eden bir kardeşimin çocuklarına yine böyle bir nasihatta bulunmuştum. Ama onlar beğenmediler yaptığımız nasihatleri. Sabretmek nefislerine ağır geldi ve boşandılar. Maalesef yuva yıkıldı.